Pırtın hastalığı. Ney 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 ney. Merhaba Pırtık. Merhaba Yırtık. Arkadaşlar gelmiş. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bence iyidirler. Bence de hiç sesleri çıkmıyorsa. Hapşu, hapşu, hapşu. Ne oldu? Ay bir şey yok. Şimdi tabii ki de gidelim bakalım. Ben bir, bir tane çorba içtim. Tamam bitti. Şimdi e, sen evinde dinlen. Evet arkadaşlar, hangi şey yapıyoruz yorumlara yazın. Tamam mı? Ben bu oyuncağı aldım. Tık tık. Kimo. Sana bir tane oyuncak aldım. <gasps> Çok güzelmiş. Merhaba ayıcık. <laughs> Sevdiysen şuraya koyalım mı? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başla.
Yırtığın aslandan korkusu. Nıy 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 nıy. Niye öyle tıt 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 diye gidiyorsun Pırtık? Ne yapayım yırtık?
Ha, o, elinle attın.
Ay tamam tamam.
<laughs>
Kes kes.
Ya olmadı Erva. Niye öyle yaptın?
Kes kes.
Emin misin?
Ay.
Hadi.
Ya. Ya güzel gidiyordu.
<laughs> Evet.
Dişimin acı.
Bence de gayet güzel gidiyordu ama olmadı.
Dişim, dişim acıdığı için.
Dişin mi acıdı?
Hı hı.
<laughs> Tamam.
Yani dişim uyuştu.
Tekrar deniyoruz. Bu da olmadı. Başla.
Nı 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 nı. Aa, yırtık burada ne yapar? Ya burada birazcık dinleneyim, kestireyim derim. Of of of. Senin işin gücün kestirme. Zaten bir tane hikaye okuyacağım. Ne? Ay. Ne? Ne korkuyorsun? Ben o hikayeyi biliyorum. Ne yani? Şunu mu? Aslandan yenme. Aslandan yenme. Hı.
Aslandan yenme. Ne? Çok korkunç. Aa, arkadaşlar gelmiş. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Şimdilik bence iyiler. Bence de. Şimdi iyi misiniz arkadaşlar? Bence iyidirler. Bence de, baksana hiç sesle çıkmıyorlar. Bence de. Biz birazcık oynasak ya da hikaye mi anlatsak? İlk önce hangisinden anla- anlatalım? Yok, hikayeden başlayalım da. O yüzden de anlatalım. Hangi hikaye anlatacaktım? Aslandan yenme. Iy. Bir gün bir çocuk ormandan çıkmış. Sonra giderken gene aslan görmüş. Her gün aslan gelince aslan hemen onu yemiş. Iy. Ne var? Ben aslandan çok korkuyorum. Of yahu. Neyse. Ay ay. Merhaba arkadaşlar. Anna. Ben
Erva, ne yapıyorsun?
şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Top taşıma oyunu oynuyorum.
<laughs> Top taşıma oyunu. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, Erva'yla e, kaşıkta top taşıma oyunu oynayacağız. Bakalım Erva taşıyabilecek mi? Çok kısa bir mesafemiz var. E, topu ağzında e, şeyle, kaşıkla beraber taşıyacak. Bu arada Erva bayağıdır tutuyorsun ağzında. Yalnız top yan, yan duruyor. Acaba düşer mi? Güldürmeye çalışıyorum derken düştü. <laughs> Evet. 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 Evet düştü.
Evet.
Ee, şimdi tekrar bir daha al. Aha, yine düşürdün.
Evet arkadaşlar, bu birazcık top yaramaz olabilir he.
<laughs> Yaramaz olabilir. Top yaramaz olur mu ya?
<laughs>
Olabilir. Erva da yaramaz değil mi? Erva yaramaz mı? Yok yok. Erva da yaramaz değil. <laughs> Evet.
Hadi başlayalım.
Ee, şimdi ben başla deyince başla. Tabii ki e, topu tutabilirse başlayabilecek. Bakalım bir. Şu an işaret vereceğim. Hemen e, hemen gelecek, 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 gelecek. E, peteğin üzerindeki bu tabak, küçük tabağa e, topu bırakacak. Tabii ki bırakabilirse. Evet Erva, hazır mıyız? E, üç, iki, bir, başla. Bu arada ben de ona karşı biraz böyle şey mi yapsam acaba? He? Komiklikler yapıp da onu düşürsem mi? Düşürsem mi? Getirdik bak. Oo.
Yes!
<laughs> Ya e, daha önce e, daha önce kaç defa yaptık Erva? on defa tekrar ettik mi?
Evet. E, o zaman birazcık alıştırma Yapmış oldum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.